Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün nasip olursa karnıyarık yemeği hazırlayacağım. Malzemelerimiz: orta boy patlıcan, orta yağlı kıyma, domates salçası, pul biberi, köri, karabiber, tuz, soğan, domates, sarımsak, biber, maydanoz, üzeri için tekrar domates, kızartmak için tabii ki ayçiçek yağı. Şimdi başlayalım. Öncelikle kıymamızı ocağa alalım. Soğanlarımızı ince ince kıyalım. Maydanozunu da kıyalım. Sarımsaklarını da kıyalım. Bir miktar yağ ilave edip baharatlarını da ilave edelim. Evet, iç harcımız şu anda hazır. Patlıcanları bu şekilde soyalım.
Yağın iyice ısındığından emin olalım. Patlıcanları tavaya dizelim, kızartalım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisini dolduralım. Şimdi şöyle kıymayı dolduracağımız yeri iç haznesini çatal yardımı ile ezerekten bu şekilde açalım. Ve alabildiğince kıyma dolduralım. İyice dolduralım arkadaşlar. Korkmayın, patlamaz, dökülmez.
Evet, şimdi doldurduğumuz kıymayı üzeri için bir yemek kaşığı domates salçası, bir miktar karabiber, bir yemek kaşığı domates salçası, bir miktar karabiber ve su. Bir bardak dolu dolu su. Salçayı iyice açalım. Şu şekilde fırına süreceğimiz için, üzerinin yanmaması için biber ve domates ilave edelim. Şöyle. Şu şekilde. Üzerine de hazırlamış olduğumuz harcımızı ilave edelim. 185 derece fırında 40 dakika kaynatalım. Sosun içerisine tuz ilave etmedim. Salçamın oldukça tuzu var. Tabii siz tuz oranınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Görünümü bu şekilde. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Yemeğimiz pişti. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Abone olur, takipte kalırsanız sevinirim.